Hatsan'a bakalım. Bilanço iyi gözüküyor çünkü. Bakın FAVÖK beş yüz milyona çıkmış bir anda. Net kâr da yedi yüz altmış üç milyon. Önceki dönemlere göre de iyi. Bir önceki çeyreklere göre zaten çok iyi. Yani evet, iyi bir bilanço gözüküyor. Peki bu her bilançoda devam eder mi? Hayır, her bilançoda etmez. Çünkü bu proje ağırlıklı bir firma. Bazen iyi proje alır, teslim eder vesaire. Dolayısıyla her bilançoda beş yüz beş yüz FAVÖK gelmez. Veya her bilançoda yedi yüz yedi yüz net kar gelmez. Ama üstünden bir ölü toprağı atması için iyi bir şey oldu. Detaylara bakacağız. Rasyolara bakalım. F K altı buçuk güzel. F D FAVÖK on dört bir tık pahalı F D FAVÖK ama muhasebeyle bayağı törpülenmiştir. Yani FAVÖK'lerde de törpülenme var. Bir de firmanın kasadaki parası fazla. Yani enflasyon muhasebesinden eksi yiyor. Buna rağmen parasal kazanç yazıyor demek ki. Yani artık ucuzluk görülmeye başladı. Grafiğe bakalım. otuz yedi buçuğu dip yapmış gibi ama beni hala korkutuyor yalnız grafik. Çünkü hala halka arz fiyatının çok üstünde. Bu beni korkutuyor. Dolayısıyla evet, bu gelen bilanço üstünden ölü toprağı atması için çok iyi oldu. Ama yine de ama yine de halka arz fiyatının çok üstünde olduğu için ben yine de almaya korkarım. Şu anki duruma göre, yani şu anki BIST'in şu anki konjüktürüne göre, ama işte bir yıl önce N A S varken, borsada coşku varken bakış açılar farklı olabilir. Şu anki durumda halka arz fiyatının üzerindeki hisselerde temkinli olmaya çalışıyorum. Yani yeni arz edildiyse bir yıl, bir buçuk yıl falan. Önce gelir tablosuna bakalım. Hasılat bir nokta iki milyar. Geçen yılın enflasyonlu hali dokuz yüz kırk üç milyonmuş. Yani reel olarak artış var. Brüt kârda da reel olarak artış var. Hatta kâr marjı da artmış zannediyorum. Evet, brüt kâr marjı yüzde kırk. Geçen yılın aynı dönemi yüzde yirmi beşmiş. Tabi aldığı işe bakar yani. Bazen karlı iş alırsın, bazen daha zayıf bir iş alırsın. Çok istikrarlı bilançolar beklemeyin ama bu iyi gözüküyor. Devam edelim bakmaya. Esas faaliyetlerinden diğer gelirler var. Bu kur farkı ile ilgili olabilir çünkü tamamına yakın dövizle iş yapan bir firma. Yatırım faaliyetinden gelir var. Not yirmi üç ve yirmi iki. Yatırım faaliyetinden gelir menkul kıymet satış karıymış. Burada bir faiz kazancı olur mu diye beklemiştim. Faiz geliri düşük. yirmi ikide diğer gelirlerde evet kur farkı gelirleri var. Parasal pozisyondan bayağı büyük bir kazanç yazmış bu seferse. Vergiyi pek ödememiş, ertelenmiş vergi buradan eksi olmuş. Ama nakit olarak çıkan burası, yani dönen vergi gideri. Burası ödenen kısım. Burası ertelenen kısım. Şimdi biraz daha detaylara bakalım. Nakitlerde bir tık azalış olmuş. Finansal yatırımlar aynı. Bakın büyük finansal yatırım var firmada. Yani bu da para. Bunu da nakit gibi düşünün. Alacakları bayağı azaltmış. Yani alacaklarını almış. Pozitif. Nakit akış tablosu iyi gelecek muhtemelen. Stokları da bir tık azaltmış. Finansal borçları da azaltmış. Ticari borç artmış bir yüz milyon. Yani finansalı yok, finansalda büyük azalma yok. Ticari borçta artış var ama büyük bir artış değil. Üzmez yani, devam. Ertelenmiş gelirlerde azalış var. Demek ki bir kısmını teslim etti artık. Veya önden aldığı iş para olarak azalmış da olabilir. Bak bunun azalması hoşuma gitmedi. Çünkü burada parayı önden alıyor, sonra işi yapıyor. Şimdi bu azalmış. Demek ki Yakın zamanda çok iyi bir sipariş gelmemiş olabilir. Bak şimdi hani tamam bilanço güzel ama bu ertelenmiş gelirlere de dikkat etmek lazım bence. Finansal borçları azaltmış. Bir seksen milyon falan azaltmış. Güzel. Evet, bilanço tam gelir tablosuna baktık zaten. Nakit akım tablosuna bakalım. İşletme faaliyetlerine nakit akışlar evet iyi gelmiş. Çünkü alacaklarını aldığı için iyi gelir muhtemelen. Ki iyi geldi. Bir öncekinde mesela altı ayda üç yüz on altı milyonken şimdi yedi yüz milyon, yani üç yüz milyon falan artmış bu dokuz ay içinde. yüz yetmiş üç amortismandan gelmiş. Ertelenmiş vergiden e- eksi yemişti mesela. Ama bu artı olarak geliyor düzelme. Çünkü ertelenmiş vergiyi henüz ödemedin. Dolayısıyla kasadan para çıkmadı. Mesela dönem karı olarak baskılıyor ve ertelenmiş vergiyi de. Mesela buraya dönem karını yazıyor en başta. Sonra düzeltmelere başlıyor aşağı doğru. Kardan başlıyor iş ama seni karın eksi yapan şeylerden biri ertelenmiş vergiden eksi yedin. Dönem karın düşük geldi ama nakit çıkmadı ki, o yüzden burada ekleme yapıyor. Ticari alacakları almıştı. Buradan artı yazmış. Stoklarda niye bu kadar büyük düzeltme yaptı ya? Ne kadar karışık. Stokları azaltmıştı mesela. Bunu düzeltmesi yani işte bu hani enflasyon muhasebe stoklara enflasyon vuruluyor falan, onunla ilgili bir şey mi ama bu nakit akış tablosu yani ilginç. Soralım bakalım yatırımcı ilişkilerine. Pardon pardon stoklarda bakın artış var dokuz aylık bakarsak. Evet ama üç aylık bakarsak bak üç aylıkta azalma var ama dokuz aylık bakarsak evet artış var. Dolayısıyla stoklardaki artış kadar nakit akış tablosunda eksiyor. Ama mesela bir öncekinde eksi yedi yüzmüş. Şimdi eksi beş yüz yetmiş altı. Yani aslında bu dönem iyileşme olmuş stoklarını erittiği için. Yatırımlara bakalım. Başka işletmelerin veya fonların paylarının edinimi için yapılan nakit çıkışı. Buradan büyük bir eksi. Yani buraya bir harcama yapılmış. Evet, burada da böyle gözüküyor. Şimdi bu ne olabilir bir anda buraya böyle yüksek bir şey gelmesi? Önceden var mıydı? Evet. Bak üç aylıktan itibaren var bu. Yani bir alt şirket mi aldılar, ne yaptılar? Ama ben bunu merak ettim. Bunu soralım yatırımcı ilişkilerine. Maddi ve maddi olmayan duran varlık alımı. Evet, işte yatırım olan kısım burası. Yani yapılmakta olan yatırımlar mesela burada gözüküyor. Normalde altı ayda yüz yetmiş dokuz milyon yatırım yapıyorken şimdi bir anda beş yüze yaklaşıyor. Bak bu dönem bu üç ayda iyi bir yatırım harcaması da olmuş yani. Borçlanmadan kaynaklı nakit girişi pek yok. Yani dokuz ayda seksen bir milyon bir şey olmaz. Ama bu firma halka arza büyük bir para elde etti. Bunu da düşünelim. Yani borçlanmaya ihtiyacı yok şu anda. Çünkü halka arza zaten bedava para geldi. Faizsiz borç gibi para geldi yani. Ama yine de ama yine de borçlanmamış olması pozitif bir özellik. Ama bu zaten olması gereken bir şey. Evet, bir önceki zamanda üç yüz otuz beş milyon nakit varmış. Şu anda iki yüz doksan bire düşmüş. Evet ama mesela şu yatırımlarda duran varlık yatırımları. Neredeydi o? Şurada duran varlık yatırım var. Bir de şurada bir milyarlık başka işletmelerin veya fonların edinim için yapılan nakit çıkışı. He, bu şey olabilir. Dur, anladım şimdi. Finansal yatırımlar olabilir bu. Çünkü firmada dokuz yüz yetmiş bir dört yüz on dokuz. Burada ne kadar gitmiş? dokuz yüz yetmiş bir dört yüz on beş. Yakın yani birbirine. Demek ki bu finansal yatırımları almak için ödenen para. Finansal yatırımlarda neler var? Yatırım fonları var. Bu para piyasası fonu olabilir. Ama detayını vermemiş.
Genel bakarsak faiz ödüyor mu? Bu dönem on iki milyon faiz ödemiş. Mesela şimdi beş yüz FAVÖK var, on iki faiz gideri var. Bir şey değil yani firma borçsuz gibi düşünebiliriz. Zaten net borç eksi, yani kasadaki para fazla. Ama kasadaki para çok daha fazla. Aslında daha iyi bir faiz kazancı elde edebilirdi ama edememiş. Döviz falan tutuyor olabilir. Çünkü hep döviz ağırlıklı iş yapıyor. Ama faiz de ödemiyor. He, ama bu halka arz gelirlerini kullanmak zorunda bir yerlerde. Dolayısıyla nakitlerde azalışlar olabilir önümüzdeki zamanlarda olsun. Yani şimdilik firmayı zora sokacak bir durum yok. Ama mesela isteyen hani şu anda halka arz gelirlerin yüzde kaçı kullanıldı, önümüzdeki zamanlarda daha ne kadar kullanması lazım, daha ne kadar eksilecek nakitler falan onu kontrol edebilir. Sanki geçenki Hatsan videosunda bunu belki yapmışızdır. sıfır altıdan sonra incelemiştim. Şimdi sıfır dokuz iyi gelince bir video çekeyim dedim. İyi gelen bir bilanço çünkü. İnsanlar da biraz daha böyle bilançosu iyi gelen hisse, iyi hisse bekliyor biraz da. Bilançosu iyi geldiği için çekelim. Evet, özetleyelim Hatsan'ı. Bugün gelen bilanço güzel ama her bilanço böyle gelmez. Proje ağırlıklı gittiği için istikrarlı bilançolar beklemeyin. Şimdi bugünkü bilançoyu güzeli yeşile boyadık. Firma borçluk konusunda rahat. Şu anda faiz ödemesi yok. Halka arz gelirleri kullanıldıkça nakit azalabilir ama firma zor duruma düşmez yine de. Halka arz fiyatının çok üzerinde olması hala korkutuyor. Bu ise eksi bir özellik, hem de büyük bir kırmızı yani. Çünkü önemli olan trend ve fiyat. Önemli olan bir şeyi iyi yerden almak. Ve şu anki konjüktüre baktığımda halka arz fiyatının üstündeki hisseler ilk tercihim değil. He ama işte halka arz bir yıl süresi var ya mesela, diyelim lotu az bir halka arzdır. O zaman alırsın. Nasıl? Bir yıl patron satamaz. Bir yıl içinde uçabilir yani. Ama bir yıl dolduktan sonra veya bir yıl dolması yaklaştıktan sonra artık halka arz fiyatının üzerindeki hisseler beni tedirgin ediyor. Hatsan'da gördüğüm püf noktalar bu şekilde.